Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda birisi var. O da Halil İbrahim.
Yemek yedik, doyduk ve video çekiyoruz.
<laughs> Bu arada Ronaldo'nun kafasını görüyorsunuzdur.
Bakalım, bakın.
Yorumlarda Şimdi de burada Ronaldo var.
Bakın.
Şurada da Kirin var. Yani işte boş boş verin, bizim alakam bizim
Ben de oynayabilir miyim bakın?
Biraz.
Tamam, ben ellerimi yıkıyorum arkadaşlar.
Tamam arkadaşlar, ben o sırada videoyu durduracağım. Hem sizi bekletmeyeyim ben. Arkadaşlar, Halil İbrahim geldi. Şimdi de oyunumuza başlayalım. Hangisini seçelim Ali?
Bunu seçelim Halil İbo. Otur bakalım Halil İbo.
Hemen 5. bölümü ne geçelim.
Hadi sizi dondurma.
Halil İbrahim çok güzel değil mi? Ama düşüyor. Hayır.
<laughs>
Oğlum ne çarpıyoruz biz bunu nereye? Bu arada
Karnı şişecek karnı. Hepsini bitirdim ya.
Ya hadi gel gel. Videoya devam edelim.
Evet.
Para çaldık. Oynayamadık bile lan. <laughs> Değil mi? Arkadaşlar ben şimdi Halil İbrahim'e vereceğim. Al Halil İbrahim.
Ben böyle mi?
Öyle. Halil İbrahim gidiyor arkadaşlar. Bakalım ne yapacak. Daha yeni başlıyor bu oyunu. Bu arada Halil İbrahim, bu oyun paralıydı. Ben hemen gördüm. Sıfıra gelmiş. Ben de hemen indirdim.
Paralı mıydı?
Evet. Paralıymış. 26 lira.
Basamadım arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar. Halil İbrahim kaçıncı oldu?
Biz arkadaşlar mı diye? Evet diyeceğiz. Hep arkadaş mı diyeceğiz?
Oğlum videolarda arkadaş demiyorlar mı?
Arkadaş.
Arkadaşlar diyorlar.
Evet.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Partakaşlar. Sen büyüyünce ne olacaksın?
Ha?
Sen büyüyünce ne olacaksın?
Futbolcu. Ronaldo olacağım, Ronaldo.
Ben bilim adamı ve şey olacağım.
Güle güle. Güle iyi
Ronaldo'yu görmeye gideceğim.
Oğlum aslan.
Ben Ronaldo'yu görmeye gideceğim.
gezmeler. Geliyorlar.
Ben Ronaldo'yu görmeye gideceğim.
Geldiler.
Aa!
Bilim adamı olacağım ve futbolcu olacağım.
Güle güle. İyi tatiller. Tatile gidiyor tatil yani.
Evet, bunlar kavga ediyor arkadaşlar.
İyi otelciler. Otelciler bunlar ya.
Evet, bakın arkadaşlar kavga ediyorlar.
He gezip geldiniz mi?
Manyak.
Çok kötü gitti.
Annem bak kızdı, sana da kızar.
Sıra sıra otele gidiyorlar ya.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar parka kaçlar. Parka geldik, kurdu kaçtı.
Aslan sen yapamıyorsun.
Ne çabuk gezip geldiniz.
Aslan ne yapayım?
Şöyle bir tur atıp geldiler herhalde.
Bak senin yüzünden sonuncu olacağım.
Tur atıp geldiler.
<laughs>
Tur atıp gelmişler bunlar. Tur atıp geliyorlar bunlar herhalde. Ya. Tur atıp geliyorlar bunlar.
Aslan sonuncu mu olmamı istiyorsun?
Ya şöyle bir tur atın ya. Tur at. Ya şöyle bir çiçeklere bakın, çiçeklere bakın.
O zaman ben de senin bir şey oynarken ben seni sonuncu.
Ne çabuk geliyorlar bunlar da ya.
Ver ya, ver ya.
Evet, videodayız. Bunlar kavga ediyorlar arkadaşlar.
Aslan ver. O benim.
Ne çabuk tur atıyorlar bunlar.
İzin vermiyorum. İzin vermiyorum. Aslan. Hayır bak bu boss sen bununla kapışamazsın.
Çabuk tur atıyorlar bunlar.
Dur.
Yeter artık ya. Kaç kere doktora götüreceğiniz?
Boz arkadaşlar.
Doktora geldiler.
Arkadaşlar oyunun sonu değil çünkü oyun daha sonlanmadı.
Kaç kere gittiniz ya?
Ama kesin bir bu oyunda bin level falan vardır değil mi Ali İbrahim?
Tur atıp geliyorlar bunlar herhalde.
Evet.
Çünkü paralı bir oyun. Bu arada grafikleri de çok güzel.
Tamam.
Ali İbrahim anlamıyor grafikten değil mi? Bu arada grafik oyunun görünüşü, yani oyun nasıl, oyun nasıl oluyor falan onu
Ya. Artık gezmeye gitmeyin ya.
bu arada oyun nasıl indirdiğimi linkini koyacağım aşağıya.
Bye. Yollaşacaksınız.
Siz de oynayıp indirebilirsiniz. Yani indirip oynayabilirsiniz.
Ya kaç kere gittiniz ya?
Ne yapıyorsun?
Biraz doktora git.
Anne. Ali İbrahim'in şapkasını taktım.
Başı dönüyor bak. İlaç istiyorlar. Belki ilaç alsaydın ya.
<laughs>
Bana tam yakıştı.
Oo, Remi.
Gel oğlum.
Bana tam yakıştı.
Böceğim, böceğim. Güzel böceğim, gel buraya, seni yiyeceğiz.
Ya yeter artık.
Biz yamyamız.
Aynen biz yamyamız. Tam bir yamyamız aslında.
Biz kahraman değiliz.
Arkadaşlar biz yamyamların kralıyız.
Sizi yakalıyoruz ve yiyoruz.
Aynen. Şaka yaptık.
Biz katabırız. Katayız.
Biz kralız kral.
Bu arada Halil İbrahim. Sen konuşsana ben yarışırken.
Evet arkadaşlar. Neden?
Çünkü şey oluyor.
Aklımı okuyacağım.
Hani hayır.
Okuyorum. Akıl evet arkadaşlar. Ben gidiyorum şimdi diyor bu. Buraya basacağım diyor.
Hayır.
Şimdi basacağım diyor. Basılmıyor diyor. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Evet, çok güzel bir oyun oynadık. İnşallah bu videoya
beğenirsiniz arkadaşlar. Hadi bay bay.
arkadaşlar, oğlum dur dur.
Par par.
Arkadaşlar bu videoya kaç like gelsin biliyor musunuz?
300 bin. 2300.
450 bin.
2000 milyon bin.
Arkadaşlar bu videoya
2000 milyon.
250 bin.
2000 milyon.
Arkadaşlar bu videoya
2000 milyon.
250 bin ver.
oğlum ya siz de karıştırıyorsunuz ya. Yapmayın.
Sakin belli. Aa, şapka.
Arkadaşlar bu videoya 115 like gelirse çok memnun olurum.
Evet arkadaşlar.
Bir daha abone olmayı unutmayın.
Ya 450 bin like olsun artık.
Arkadaşlar bunları dinlemeyin. 150, 100, 115 like gelsin sadece bana yeter.
150
Bye bye.
Para alacağım mı keşke?
bin.
Hadi bye.